Buyurun.
Ayla Hanım duydunuz mu? Bir kaşık da şeker.
Duydum efendim, koyuyorum.
Zahmet oluyor şekerim.
Zahmet mi olur efendim? Komşuyuz şurada.
Üzülmeyin artık Sevim Hanım, bulundu ya.
Çok şükür.
Hanginizin kocası evden kaçtı kızım?
Benimki işinde efendim.
Kaçan maçan yok efendim. Bulundu, bulundu.
Sevim Hanım buyurun.
Sağ ol. Ah Cemil ah!
İçin için hepsini efendim.
Afiyet olsun Sevim Hanım. Az heyecan atlatmadınız.
Bitirdi bu adam beni, bitirdi. Allah kahretsin.
Geçimsizlikten mi kaçtı kocan evden kızım?
Hayır efendim, kaçan yok. Benim koca işinde.
Kaçan yok anneciğim. Tedavi için hastaneye gitmiş, hastaneye.
Başladı yine maşallah herkes birbirine karıştırmaya.
Ölmüşlerinizin canına değsin.
Afiyet olsun.
Nasıl şimdi? Biraz daha iyisiniz inşallah.
Hı hı.
Erkek de evden mi kaçarmış Allah Allah. Duyuyor musun Rüknettin, ne günlere kaldık.
Duyuyordur efendim. Anlatın, anlatın. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Kavga mı ettiniz kocanla kızım?
Hayır efendim, benimki dükkanda. Kavga falan yok.